Hepinize merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz. Hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içerik aklıma geldi. Hemen dedim ki bunu konsept olarak taşımalıyım kanalıma. Sizlerin de böyle çoğunuzun çok sevdiği böyle tadım tadında, rekor tadında diye ortaya karışık bir şeyler yapacağız bugün. Bim'e çok güzel aktüel ürünler gelmiş. Ben de gördüm, bayıldım ve yiyeceğim arkadaşlar. Şimdi Bim'e gideceğim. Oradaki bütün hepsini toparlayacağım. Toparladıktan sonra da geleceğim evde. Geçeceğim kameranın karşısına. Hem fiyatlarını söyleyeceğim hem tadına puan vereceğim. Benim en sevdiğim içeriklerden bir tanesi bu. Ama tabii bunları yaparken ayaküstü işte binlerce karar aldığım için hafif böyle bir şey de olacak yani. Tek öğünlük küçük acıktım ya rekor videosu gibi olacak diye düşünüyorum. Böyle çok güzel el yapımı çikolatalar vardı. Ondan sonra böyle içi böyle çilekli falan şeyler vardı. Hepsini yiyeceğiz. Hepsini değerlendireceğiz. En sevdiğimden en az sevdiğime doğru böyle sıralayacağım. Siz de böyle içerikleri seviyorsanız ve beğeniyorsanız şimdiden bir like atmayı unutmayın. Hadi o zaman hemen BİM'e gidelim. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi aldım geldim her şeyimi. Şöyle bir şey yaşadım arkadaşlar. BİM'de bana hiç böyle bir şey söylememişler daha önce. Bayağı da bir çekim yaptım. Hatta çok mutlu oluyordu çekim yaptığım yerdeki çalışanlar. Yani takip ediyorlardı falan beni. Ama şimdi şöyle bir şey oldu. Çekim yaparsan başın belaya girer falan dendi. Davalık alırsın falan dediler. Ben de o yüzden sadece aldığım anları çekebildim. İşte orada konuşamadım yani. Neden böyle bir şey olduğunu anlamadım. Muhtemelen şeyden dolayı bu aralar hani marketlerin üzerine çok geliniyormuş ya. O yüzden olabilir diye düşünüyorum ama ben kesinlikle karalama yapmıyorum. Biliyorsunuz ki benim videomda bozuk çıktığı halde bir kazandı bir videom vardı. Onu sırf böyle bir sürü izleyecek olan var bu videoyu. Yanlış yönlendirme yapmayayım diye söylememiştim bile. Sonra açıklamak zorunda kalmıştım. Şimdi öncelikle bunların hepsi BİM'e aktüel gelmiş arkadaşlar. Ben de gördüm, bayıldım. Deneyeceğim şimdi sizinle birlikte yiyeceğiz. Raffaello muydu ya? İşte bunların orijinali var biliyorsunuz. Çok güzel. Bence bir farkları yok yani. Hemen fiyatını da söyleyeceğim. Arkadaşlar fiyatı on doksan. Gayet güzel bence. Harika. Of, kahvelerin yanına falan koyabilirsiniz. Hmm, dur. Bir de içini açıp göstereceğim.
Bu krema bu arada yumuşacık. Buna geçelim, merak ettim. KitKat gibi yapmışlar. Bim bu abur cubur sektöründe bayağı açtı kendini bu arada bence. Şöyle hepsini çıkartalım. Ay şekli şemali ne güzel. Bakın üzerindeki desenlere çok sade ve şık. Hmm. bir yetmiş beş bu. Bence fiyatına göre gayet güzel. Hepsini de bitirmiş bulundum. Güzel. Alınır. Ama bence bütün laflara bence diye başlayacağım bu arada. Başım belaya girmesin diye. Kinder yapmışlar. <laughs> Yani KitKat'ın çikolatasının daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Açalım. Bu arada bu da on doksan. Bir tane daha yiyeyim, anlayamadım. Güzel. Bir tane daha yiyeyim. Güzel. Ama muadili bu işte çok iyi olduğu için geçen de dış sesin bu arada dayısı Kinder getirmiş. Hani bunu Kinder markası düşünün. Dış ses de bize getirmişti. Onu da yeni yediğim için yani Kinder'inki tabii daha iyi diye düşünüyorum ben. Bu arada bunları puanlamayı unuttuk. Hmm, ona yedi verelim. on on veriyorum. Diğer bitirdiğime ona beş veriyorum. Yani yok yok ona altı veriyorum. Hmm, nom nom nom. Bu da on doksan bu arada. Pirinç patlaklı. Çok güzel. Hmm. Bir tane daha yerim.
Çikolatasını beğendim. İçindeki kremayı beğendim. Pirinç patlaklı fikrini beğendim. on sekiz veriyorum. on üzerinden sekiz. Bu arada içinde iki, dört, sekiz, dokuz tane varmış. İki tane de yedim ben. Burada bunun başka bir markasını yemiştim. Bayağı güzeldi. Bunun el yapımı bir şeymiş arkadaşlar. Ve bunun içinde kurutulmuş çilek var. Ve bu her markette bulunmayan bir şeydi. Yani benim o yediğim markası böyle büyük büyük Migros'larda, Makro Center'larda, Intro Center'larda falan vardı. Ama Bim bunu yapmış resmen bunu da. Buono Bim'in çikolata markası biliyorsunuz. Ve ne kadar biliyor musunuz? on doksan. İçinde kurutulmuş çilek var. Bir şey değil mi? Bayağı yaklaşmışlar. Hmm, çileğin tadını böyle ekşi ekşi çikolatanın altından alıyorsunuz ve çok güzel gerçekten. Mutlaka deneyin lütfen. on on veriyorum hadi. Bu kadar övdüm şimdi. Bitter çikolata kaplı karamel tofi. Of, bu da ev yapımıymış. Bitter çikolataya bayılırım. Karamele de bayılırım. <gasps> Çok güzel kokuyor. Bayılans. Karamelin de beni rahatsız eden bir şey oldu bir dakika. Ayaküstü binlerce kalori aldım ya şurada. Denemek bile binlerce kalori aldırdı. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben karamelinin hiç daha akışkan olmasını isterdim. sekiz veriyorum. Hmm. Bu da nohut unlu drajeymiş. Bakıyoruz hemen. Kral Şakir'li falan böyle. Patlıyor ağzımda. <laughs> Patlayan şekerliymiş. Çok beğendim. Hemen fiyatına bakalım. sekiz doksan.
Yok beğendim. Patladıkça çok hoşuma gitti ağzımda. Sağlıklı atıştırmalık. Bu da kurutulmuş elma cipsiymiş arkadaşlar. Ben böyle şeylere bayılıyorum. Ay, hala patlama devam ediyor ağzımda. Kurutulmuş portakal ve elma vardı. Ben bir tanesi alınca diğerine gerek yok diye düşündüm. dört doksanmış. Özellikle diyette olan takipçilerime gerçekten öneriyorum. yüz gramında üç yüz sekiz kalori varmış. Bunun paket ağırlığı otuz gram. altmış kalori, altmış beş yetmiş kalori falan bu paket. Şeker ilavesizmiş. Ben mutlaka bunu size öneriyorum. Bakın alın. Güzel, tadı da güzel. Geçtim. Bir şeyler kımışlanmak istiyoruz, istiyoruz çünkü sürekli. Ve bu bir şeyler kımışlanmak için hem kalorisi düşük hem de sağlıklı bir şey. Şimdi Antep fıstığı kreması deniyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bak şimdi bu yirmi iki doksan, tamam mı? Krema gayet yoğun ve tadı da çok güzel. Benim bir tane videom vardı. Annemle baklava yediğimiz. Tabii ki Hamido'daki Antep fıstığı kremasıyla karşılaştırmıyorum. Çünkü orijinal Gaziantep'ten gelen Antep fıstığı kreması. Ama fiyatına göre marketten satın alabileceğiniz gerçekten çok çok güzel bir iş çıkartmışlar. Diyorum buradan Sayle'yi. bin altmış dört kalori şu kutu. Ama tabii kutuyu yemeyeceğiz şu an. <laughs> Bu kaju kreması. Hayatımda ilk defa kaju kreması yedim. Hiç yememiştim. Kaju kreması nasıl olur acaba? Bu arada bunu açmadım fark ettiyseniz. Çünkü annem açıp tadına bakmış. Bence oturup kaşıklayacağımız bir şey değil bu. Yani fıstık kreması öyle ama ben pek beğenemedim kaju kremasını. Kaju kuru yemişken güzel diyorum. Annem bunu pastalara falan koyar. Ya da bir şeyle karıştırmak lazım, bilemiyorum. Oturup kaşıklanacak bir şey değil. Tahin kremasını deneyelim. Ben tahini çok severim bu arada.
Arkadaşlar üç kavanoz Nutella yemiş bir insan olarak söylüyorum bir oturuşta. Videom var biliyorsunuz. Bundan üç kavanoz yiyemem mesela. Çünkü tahin zaten yoğun bir tada sahip biliyorsunuz. Bu da çok yoğun. Bu arada ben çok beğendim çünkü tahine bayılırım. Tahin salata falan da yapıyorum. Çok da faydalı bir şey. Bu şeklinin pek faydalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü içine şeker giriyor falan falan. Tahin çok sevenler için güzel. Güzel bir ürün. yüzde kırk beş tahinliymiş. Çok güzel. Beğendim. Şimdi puan vermediklerimi de vermediklerim oldu çünkü ben çok fazla tatlıdan beynim uçmuş olabilir. Şuralara bir yerlere mutlaka ben onun puanını yazarım arkadaşlar. Bir de şey, kaju da yirmi iki doksan, tahin kreması on iki doksan. Almak isteyenlere duyurulur diyorum. İçlerinden en çok beğendiğimi seçiyorum. Sırayla. İlk üç budur benim için. Aa, bunu da çok beğendim. Beğeni sıralamam bu şekilde. Ama ben puanları verirken fiyat, performans, tat, kullanım alanı her şeyi birleştirip kafamda ona göre veriyorum. Mesela bunu buraya koymuş olabilirim ama belki bunun puanını bundan yüksek veririm. Çünkü sağlık. <laughs> Ay, şimdi arkadaşlarım izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Aşağıdaki kırmızı buton hala kırmızıysa üzülürüm. Gri yapmayı unutmayalım. Abone olalım. Yeni söyleme tarzı bu da. Ayrıca videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben en çok bunu beğendim ya da işte onun tadı çok güzeldi nasıl beğendin ya da işte bunu nasıl beğenmedin diyen varsa alıp yiyen ve ya da videodan sonra alacak ve yiyecek olan varsa aşağıda yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben hep oradayım. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.